Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Bugün yani dün maalesef bütün kuponlarımızda ilk defa, yani üç tane kupon vermiştim galiba. iki tane mi vermiş tam bilmiyorum da. İlk defa boş geçtiğimiz bir gün oldu. Ee, kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok çünkü ne kadar hazırlansan, ne kadar da mantıklı işler yapsan, mesela Antalyaspor'un dört tane atıp iki buçuk üstü olmaması, işte e, Santroil'in affedersin bir olması yerine sıfır bitmesi, bunlar hep ayarlanmış maalesef. E, bunları gördük. Daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'nin hakemini de biliyorsunuz Galatasaray maçın içine sıçtı. Sıçmakla bitmedi. E, belki bizim Şampiyonlar Ligi maceramızı bitirdi. Neymiş? Bir sene maç vermeyecek. Lan bir sene maç vermesen ne, versen ne? Yani sonuçta penaltı penaltı diyorum. Ee, sonuçta golü iptal ettin Galatasaray'ın, yanlış yerden çizgiyi çizdin. Ben dedim hatta izlerken direkt dedim ki kesinlikle dedim şey yani gol dedim. Yok dedi offside vesaire. Onu ayarladılar işte bir şekilde çizgiyi çizdiler. Kendi atmış oldukları çizgi çekmede iki sefer VAR'a gittiler vesaire. Yani bu hakemler her yerde aynı kardeşim, bir şey diyemem. Neyse günün karşılaşma ilk kuponumuz arkadaşlar. Günün kuponlarından bir tanesi bu. Ee, umarım kazanırız. iki nokta elli iki gibi bir oranımız var. Diğer bahisim Hatay Galatasaray karşılaşmasının ikisinden de birer gol bekliyorum. Ee, Galatasaray güçlü bir rakip ama Hatayspor'da evinde gol atma ihtimali yüksek bir rakip olduğunu görebiliyorum. Zenit ve e, Krasnodar ikisi de ligde iddialı devam ediyor arkadaşlar. Birer gol ikisinden de bekliyorum. Beraberlikte yakışır gibi e, tahminimce gelebiliyor arkadaşlar. Diğer bahislerimden Alanyaspor'u bir tercihim var. Real Sociedad'da iki buçuk üstü tercihim var. Reims ise e, Paris Saint Germain ise iki e, gösteriyor. Yani analizlerimiz bunu gösteriyor. Umarım kazanırız arkadaşlar. Güzel bir gün, güzel bir gün. Detay devam eder. Şimdilik hoşçakalın.